Ağzına sağlık.
Teşekkür ettim abi.
Allah razı olsun. Ne güzel bir parça söyledin ya böyle.
Aga çalmıyor, çalmıyor. O var ya, öyle güzel bir şey olacak da bir çalsam ağlarsın.
Hiç önemli değil, o kadar yeter bize.
Aynen.
Sen ismin ne senin?
Sezai aga.
Sezai, soyadın neydi?
Şeker.
Sezai Şeker, çobancısın.
Aynen.
Keçi bakıyorsun gördüğüm kadarıyla.
Aynen abi.
Peki bu keçilerden yıllık gelir olarak sana sağladığı süttür, verimdir, her neyse işte oğlaktır. Sana yetiyor mu?
Yetiyor abi ya. Çok çok şükür, bereket versin ya. Kalıyor bir şeyler ya.
Kalıyor bir şey. Yani sizi idare ediyor. Başka bir şey yapıyor musun?
Kendi işimiz, kendi işimiz hiçbir şeye benzemez. Alemin işinden daha çok kazanıyoruz. Kazanmıyorum diyen zaten yalan söylemiş olur. Gerçekten süt de para yapıyor, oğlak da para yapıyor. Kazanıyoruz abi.
Allah bereket versin diyorsun.
Allah bereket versin.
Ne kadar güzel.
Gerçekten ne kadar şükretsek azdır.
Çok Tabii.
Ya bizim malımız, servetimiz bu ya. Bizim işimiz de çobancılık zaten.
Ama en güzeli be olsun.
Aynen, Aynen.
ne yapacaksın?
Ben memnunum, çobancılıktan da memnunum. Ben Asıl kendim peynir ustasıyım. Ben 20 senedir hep mandıralarda çalıştım. Ben alemin işini bıraktım. Kendi işime döndüm yakın bir zamanda. Ve çok memnunum. Gerçekten daha önce ben dönmüş olsaydım daha iyiydi benim için. Psikolojik ben zaten her zaman alemin işinde iyi değiliz yani daha doğrusu.
Evet, kesinlikle doğru. Ne demişler?
Aynen.
Kendi işinin patronu ol, az olsun, temiz olsun, öz olsun.
Aynen Aynen doğru abi, aynen.
Büyükbaş hayvan bakıyor musun, başka hayvan?
Yok, koyun da var bende.
Ha, koyun da var. Ha.
Koyun da var. İşte 70 kadar keçi var. 50 tane koyun var. Babam koyunlarla gidiyor. Ben keçilerle.
Ne kadar güzel ya.
Aynen. Biz iki biraderiz. Hepimiz çomacılıktayız.
Evet, ne kadar. Sezai kardeş, eline sağlık, yüreğine sağlık.
Sağ ol
Çok güzel bir parça da söyledin bize. Pomakça biliyorsun değil mi?
Tabii, tabii, biliyorum.
Tabii, знаешь помацку.
Да, znam я сам то ya.
Так помацку да лафуема, да думаме.
Olur ya, olur, olur.
<laughs>
Ya, alемска за работа, викам ти, алемска за работа, inan ki, inan ki insanı psikolojikman yıkıyor. Алемска за работа. Zaten adamın hayatını götürüyor. Neden? Ya kendi işin gibisi yok. Ben sabahleyin kalkıyorum abi, 8'de kalkıyorum.
Сега всичко не можеш помацку да думаш.
Ya sabahleyin 8'de stanam.
Stanvaš.
Sabahleyin 8'de stanam, ne yapsa? Çetava yavaş yavaş minam ta izdoyam koysa. Pusto mi? Moja se работа.
Къде вариш тука? Ту, където има бърчината и гладам.
Saldo, как му гледаш, аз я върта се бърчина салдо са на кой саица. А се во време. Со байре върта на тя кайт, ха.
Друго място вървиш ли?
Варам.
Къде вървиш?
Варам, срещу на Дабялан чукали варам. А то на Стара Сатанус, ма срещу чукалите, пак на Бакачик tarafına, на страна, пак на там варам. Кой се варат?
Кайнарджи има, коджа тарла има, Юнуско знаеш ли?
А, знаем го да на там не на вървам. Нас Наска терси.
Оти на върте? Öyle mi?
Срещу на мала варат пак на там.
Да, he.
Файдала Кюнска са мала.
Вие сте от Кюнското мала. Да, сега
Наска на то долу река на мевке са асфальт наска.
Сертик са сега.
Те дудат на то да не на върве, çünkü няма ihtiyaç.
Няма, няма. Çok ya özellikle bizim Rodop diyoruz ya, tabii. Onlar biz Pomak, orada Rodop. Yani onlar orada kendilerini diyen, Pomak diyen köyler de var, Rodop diyenler de var. Önemli değil o. Hepimiz aynı kök olarak hepimiz aynıyız.
Aynen doğru.
Oradan gelme.
Ya Pomak dediğin zaman istersen çamurdan olsun. Önemli olan Pomak olsun.
Aynen. Reşat altımızın
Biz her yerde varız abi. Biz de her yerde biz Pomak dediğin zaman yani insana zarar veren insan değiliz. Bizde hasetlik, fesatlık yoktur.
Yok, yok, yok.
Bizde merhamet, saygı, sevgi.
Evet.
Yani normal, tamam hepimiz insanız ama diğer mesela Macir olsun, Yörük olsun. Bunların köyüne gittiğin zaman bile daha insanlık daha farklı.
Daha farklı.
Daha farklı abi. Sen geziyorsun, biliyorsun zaten.
Bilmem mi? Hepsini biliyorum. Bilmem mi? Tabii ki.
O yüzden ne bileyim biz.
Valla ben hangi kapıya ekmek istesem geri boş çevirmezler.
Aynen.
Tabii ki.
Yok abi.
Tabii.
Sen akşam burada mısın?
Değilim.
Sen burada akşam. Ya ben bir senin geleceğine var ya bir sene. Ben sana bir sürpriz yapacaktım da.
<laughs> Yapma, ne yapacaktın? Vallahi gelirim, söyle.
Vallahi.
Vallahi.
Akşama gel de biraz peynir vereyim sana.